Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Çağlar Ertuğrul'dan ve güzeller güzeli kadın oyuncumuz Deniz Baysal'dan özel paylaşımlar hazırladım. Sizlerin her zaman birlikte görmek istediği uyumlu çiftimizin özel görüntülerinden, aşk dolu paylaşımlarından, yepyeni fotoğraflarından, karelerinden sizler için kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. En son paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.